Marketten aldığım Eti Puf ambalajı şimdi yapayım.
Pepee bana verir misin?
Hayır vermem, benim Eti Puf ambalajım.
Ben giriyorum.
Bana da azıcık verir misin Pepee? Hayır, Berat ve Murat ikimize vermek istemiyorum.
Bize de ver Noise.
Bize de ver Noise.
Bize de istiyoruz Noise.
Hayır, ambalajı asla hepimize vermeyeceğim.
Bize de
Bize de ver Noise.
Ha, ha, şimdi Lego'yu aldım. He, ambalajımız nerede? Sen aldı. O sırada Del ambalajı hepsini yiyor.